Arkadaşlar merhaba, ismim Mustafa Ray. Arkadaşlar ADEKO eğitim seti hazırladım. Bununla alakalı da içerikte e, burada görmüş olduğunuz üzere e, epey kapsamlı bir eğitim seti. Aşağı yukarı üç saatlik bir eğitim seti. Bu eğitim setinin içerisinde giyinme odasını e, hazırladım. Arkasından banyo mekanı tasarladım. Onun arkasından da bir mutfak mekanı tasarladım ki o da L tipi mutfaktır. İşte bunların içerisinde cihazları, ledleri vesaire. ADEKO programının içerisinde bulunan özellikleri, ölçülendirmeyi, render ayarlarını, ledlerin nasıl yapılabileceğini, e, aynı zamanda da SketchUp dosyasını ADEKO'ya entegre etme ve ayarlarını e, anlattım uygulamalı olarak. Bu e, ADEKO eğitim seti içerisinde ben on iki yıldan beri bu programı kullanıyorum. Yani ben on iki yıl kullanmış olduğum bu programı üç üç buçuk saat içerisinde tamamen aktardığımı e, düşünüyorum. Bunun karşılığında da bir yüz elli T L e, bunun bedelini belirledim. Zaten piyasada çok e, canlı, gerçi bizim sektörde canlılık hiç bazen değişkenlik gösteriyor, e, fark etmiyor, değişebiliyor ama benim amacım herkesin bu ADEKO e, programıyla neler yapabileceğini göstermek. Render ayarlarına gelince orada ciddi render ayarlarından da bahsettim. Arkasından e, mesela şu çok önemli, L E D nasıl yapılır? Yani L E D öyle dolabın altına L E D koyup işte programın kendisine alakalı değil. Örnek verecek olursak işte e, bir aynanın arkasına bir L E D e, yapmayı gösterdim. Yani sadece dolap arkasına değil, istediğiniz her yerde o L E D kullanabilirsiniz. Nasıl yapılacağını gösterdim. Zaten olay şu, hani e, bana balık verme, balık tutmayı öğret. Ben bu düşünce içerisinde bunu benimseyerek böyle bir eğitim seti hazırladım. Banyo dolapları, işte duş kabinler, klozetler, seramiğin uygulanmasına kadar her şeyi anlattım arkadaşlar. Mutfak mekanını nasıl tasarlama, yani şöyle nasıl tasarlanma biraz saçma bir kelime olabilir belki ama mutfak mekanını tasarlama diyelim. Ee, bununla alakalı işte birkaç e, püf noktaları gösterdim ve en sonunda da zaten son videomda da ADEKO'nun tüm içeriğinde bulunan püf noktalarını anlattım, uygulama olarak gösterdim arkadaşlar.
E, eğitim setini alan ciddi anlamda ADEKO'yu nasıl reel olarak, nasıl e, faal olarak kullanabileceğini net bir şekilde görecektir. Şimdiden teşekkür ederim. Herkese verimli çalışmalar arkadaşlar.